Bebeklerim hoş geldiniz. Askı sıkıntısı yaşayan bir Nigoş. Size birkaç tane model göstermek istiyorum. Gelen modellerin arasında neler çıktı merak edenler vardır. Çıtı pıtı. Kızlarımız, bayanlarımız için. Biz malum artık large olduğumuz için large beden, 40 beden yani. Ay sen niye düştün? Cıvıl cıvıl bir renk. Ana bu ses nereden geliyor? Ha Fikret abi şu köşedeki boş dükkanı kiraladı. Artık o da tekstil yapacak ve tarzlarımız, onu da satmak istediği kıyafetler benimkine çok yakın. Ama aramız çok iyi olduğu için asla bizde böyle nasıl söyleyeyim kötü bir enerji, kötü bir niyet, aman işte onun iş baltalanacak, benim işim baltalanacak gibi bir niyetimiz yok. Birbirimize gerekirse müşteri bile göndeririz. Aa bu askı buna göre değilmiş, bunu anladım, bunu değiştireceğim. Şunu değiştirelim. Trendyol'un elbisesiymiş kızlar bu. Etiketleri falan hepsi orijinal. Çok tatlı elbiseler. Hangi bedenmiş? 36 small. Dedim ya zaten bu Mersin'den gelen elbiseler genelde small, medium, large'a kadar, yoğunlukta small ama küçük bedenler var. Olsun. Benim turistlerim, müşterilerim de zayıf zaten. Bakar mısınız? Yani bir bakar mısınız? Değişik değişik. O kadar güzel şeyler var ki. Tek omuzlu. Ay tek omuz demişim. Ay bunların hepsi teker teker düşüyor. Ne oldu? Satılacak mı? Ne olacak? Ay şey çok sesi yüksek ya. Bakar mısınız? Pamuk tiril tiril. Bu ütülenecek ama. Arkasında şöyle düğmeleri var. Çok güzel detaylı kıyafetler gelmiş. Çok çok beğendiğim şeyler oldu arasında. Şöyle sade kotonun elbisesi düşünün yani. Gene bir koton. Etekleri şöyle fırfırlı. Yine bir koton. Kilo versem ben bu elbiseleri kendime de alırım ama kilo ver. Ama bu da 40 bedenmiş gerçi, benim bedenim. Bu bana olurmuş. Ama kısa mı olur? Şunu bir deneyeyim çıkayım mı? Ne dersiniz? Uf, bu tulumu da hiç çıkarmak o kadar eziyet ki. Tulum ya tek parça. Ta yukarıdan aşağıya. Üşendim. Neyse giyersem gösteririm ama. Biraz bağırayım değil mi? Çok ses yüksek geliyor. Şöyle balon etek. Alttan büzgülü. Omuzlar ve göğüs kısmı örgülü. Böyle. Hangi markaymış?
Zara. Vay, Zara'nın böyle modeli mi var? Çok güzelmiş be. Tiril tiril. Bu kıyafet ve tarzlardan ben ekmek yerim. Para kazandırır bunlar bana. Çünkü tam turizmde. Aslında bir tek turizm diye bir şey yapmayayım. Yani tam yazlık elbiseler. Tiril tiril böyle. Kışlıklar yok mu aralarında? Var. Böyle gerçekten kumaşları çok ağır. Tam kışın kullanılacak ofis kıyafetleri. O kadar şey var ki. Yani 400 parçanın 200'ü büyük gömlek, 200'ü elbise ve 200 parçanın hangi birini göstereyim size? Tiril tiril alın işte, bu da Zara. Zara ama small beden yazıyor. Small bu kadar küçük olur mu ki? Çok kısa. Bana hepten kısa olur boydan dolayı. Şu elbise ütülenecek, kotonun. Omuzdan nakışlı. Size şöyle biraz tarzlar göstereyim. Ne olacak? Sıkılmayın. Sıkılırsanız da ilerletin. Kemeri şöyle şey. Bunu da ütüleyeceğim. Bunlar ütülenecek yani. Şey olduğuna bakmayın. Trendyol. Yine Trendyol'un bir elbisesi. Minicik ama rengarenk, cıvıl cıvıl, tam benim rengim. Arkadan fermuarlıymış. Tabii ki bu kalıbı pıt diye üstünüze sokamazsınız. O yüzden giyemezsiniz. İlla ki fermuar olması lazım. Alın bir tane minnoş daha. Bu askılıları seviyorum ben yazın. Rahat buluyorum. Neymiş bu? Style. Ne olduğunu bilmiyorum. Morlu şöyle yeşilli. Arkadan büzgülü, bele oturan bir model galiba. Devam ediyor. Bir sürü bir sürü elbiseler. Bu biraz daha abiye tarzı. Şuradan böyle kemeri var. V yaka. Ütülenecek tabii ki. Romantic Line diye bir firma. Ferhunde modeli. Hatırlarsınız yaprak dökümünde Ferhunde böyle modeller giyerdi ve gerçekten beli ince olduğu için çok da yakışırdı. Bu tarz elbiseyle Ferhunde modeli diyorum ben. Alın size bir kokoş elbise daha. Alın. Ne güzel şeyler olduğunu görüyorsunuz değil mi? Daha bunlardan daha güzel nice şeyler var. Şöyle boyundan bağlama. Çok şık. Bayılıyorum ya. Böyle tarzlara bayılıyorum. Yani ben kesinlikle kombin insanı değilim. Ayrı ayrı parçaların insanı değilim. Bana tek parça elbise vereceksiniz. Tabii ben daha çok uzun elbiseden yanayım. Bu paketlerin arasında hiç boydan bir elbise çıkmadı. Onu da dikkat etmedim değil. Demek ki bir daha sipariş verecek olursam özellikle belirtmem lazım ki balyalarınızın arasında uzun yazlık askılı elbiseler. Benim tarzlarım mesela nasıl? Şöyle.
Boydan upuzun, tiril tiril elbiseleri ben seviyorum açıkçası. Askılı olursa da müthiş olur benim için. Çünkü buranın sıcaklarını anca. Şöyle bir renk. Koyu renkler de var. Hep cıvıl cıvıl şeyler yok tabii ki. Alaçatı'ymış. Markası bilmiyorum artık ne olduğunu. Alaçatı diye ilk defa duydum. Belki işte Alaçatı tarafında üretilmiş de olabilir. Hele bakar mısınız? Şunu bayılmıştım çıkarırken. Paketten çok güzel. Bershka. <laughs> Bu Bershka'yı bir türlü dilimle söyleyemiyorum. Eminim siz de benim gibisinizdir. Bir bakar mısınız? Nasıl tatlı ya. Bunlar böyle giy çık işte yazın tiril tiril sahilde.
Akşam şunu yesene.
Ne aşkım?
Yemedim.
Yemeyeceğim ben, arası saklı.
Göbek.
Hayır ya, ben yemeyeceğim. Benim karnım tok.
Sen böyle şeyler yapıyorsun.
İstemiyor ben servet. Oo bakın. Göbekten detay. Turuncu, sarı, yeşil. Dürüm yaptırdı kendine, bitiremedi, bana ye diyor. Ben yemeği yedim yiyemem ki, arkası fermuarlı. Ama şu kadar güzel ki, incecik saten. Böyle kısa kısa bir dünya model var. Bir dünya, bir dünya, bir dünya. Bu tarz benim tarzım değil. Rengi de benim rengim değil ama tabii ki illaki böyle sade renkler sevenler de olacaktır. Bunlar ütülendiği zaman o kadar hoş duruyor ki. Böyle uzun kol, sade, basit, böyle bele oturan bir model. Ama siz söyleyin. Benim tarzım değil. Tamam. Daha nece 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 şeyler vardır da. <laughs> Nasıl konuştum ama? Nece şeyler var ama oho daha oy bu nedir? Tayt düşmüş yukarıdan. Güzel güzel vlogumuzu açtığımıza göre devamı da güzel olsun. Şurayı falan bir düzeltelim. Burada malzeme çekerken crop, kırmızı crop düşmüş. Aslında şey yüzü böyle. Bunlar çok moda. Böyle düşük bel ya da yüksek bel de olur. Pantolonlarla, kotlarla müthiş kombin olur. Hatta bir dahaki vitrin değiştirdiğimde bir kotla böyle bunu kombinlerim. Yırtık bir kotla güzel olur boydan. İnce, slim oturan bir kotla böyle kırmızı. Güzel olur. Haydi. Siz devamını biraz sonra göreceksiniz ama ben şimdi bir işlere dalayım. Kasayı buradan çıkardık. Mavi masayı onun altına koydum. Kasayı anneme gönderdim. Çünkü kasa anneme lazımmış. Üst katta diyor ofis gibi böyle dosyalarımı, belgelerimi falan koyacağım dedi. Ben de hay hay dedim. Bu large bedeni deneyeceğim ama öncesi denediğim bir elbiseyi göstereyim. Nasıl oldu? Elleri ve etek kısmı fırfırlı. Güzel oldu değil mi? Tam oturdu. Böyle likralı bir yapısı var. Göstereyim şöyle boydan.
Bence güzel oldu. Bel kısmımızı biraz daha zayıflatır, eritirsek çok daha iyi olacaktır. Alayım mı bu elbiseyi kendime ayırayım değil mi? Yakıştı çünkü. Evet, ikinciyi bir deneyelim şu pembişi. Ben aslında çok kısa kullanmıyorum ama böyle denize falan ne bileyim bir yere gidecek olduğumuz zaman kullanılabilir. Daha nice tatlı elbiseler var da kendime denemek istediklerim. Sonra satmaya bir şey kalmayacak. Ben bu arada ne yapıyorum? Biraz raf değişikliği yapıyorum. Şurada erkek tişörtlerim vardı. Onları buraya aldım. Buradaki elbiselerden biraz buraya aldım. Change yapıyorum. Şuradaki uzun elbiseler şuradaydı. Onu buradan aldım, buraya koydum falan. Birazcık göz değişikliği. İyidir değişiklik. Şunu da bir deneyelim, sonra işime devam edeceğim. Puantiye de yakıştı bana. Ha, ne diyorsunuz? Yüzüme sanki iyi gitti gibi. Kollarının fırfırı, eteğinin fırfırı da özellikle hoşuma gitti. Bu da baya baya kısa oldu. Kolları falan da güzel, tatlı. Göğüs de güzel oturdu, beli güzel oturdu. Çok kısa. Model tam benim bedenim. Renk de güzel oldu. Bence yüzüme yakıştı ama. Evet, çok çok kısa. Bunu dışarıda çarşıda bile rahat olmaz yani. Plaja da bu elbiseye yazık olur. Sadece plaj için kullanmaya. O yüzden puantiyeliği alacağım. Neyse, daha elbiseler çıktıkça denerim. Kumaşı çok güzel ama yumuşacık. Rengi de güzeldi. Sağlık olsun. Önümüzdekilere bakacağız artık. <laughs> Anam anam nasıl yoruldum ya vallahi. Ütü yapıyorum. Doğan. El salla Doğan. Duymuyor ki. Doğan el salla. <laughs> Doğan geldi. Tıraş sırası bekliyor. Kayınpederim buradaydı. Sen de el salla aşkım. Yakışıklı kardeşim benim. Of. Ay, akşam saatleri. Saat kaç oldu bir bakalım. Bugün saatimin şeyi değişmişti. Onu programı silmiştim ya hafıza yok diye kızlar. Tekrar yükledim. Duvar kağıdımı değiştirdim. Saatini ayarladım. Çok geri çalışıyordu. Böyle bir şey buldum ama böyle yüksek binalar falan. Aslında temaya ne alaka bilmiyorum ama. Of, şimdi oturdum. Kendime bir latte yaptım. Mehmet abi var tıraşta. Ona kahve yaptım. Doğan sıra bekliyor. Kayınpederimle Aras gittiler. Aras kuzu dönerini yedi gitti. Kayınpederim de biraz oturdu. Bir şeyler içti gitti. Of, saat 9.30 zaten. Motorla giderken üşümesin diye erkenden Aras'ı da gönderdik. Anahtar var zaten babaannesinde. Ben ne yaptım? Kaç saattir yokum. Bilmiyorum ki sizi en son nerede bıraktım.
Valla bugün de bütün gün hemen hemen butiğin içindeydim ve sıkılmayın diye hep aynı şeyleri çekmemek için açmadım kamerayı. Biraz da yoğunluk vardı, yalan yok. Bu uygun malları, uygun ürünleri dışarı koymak bayağı işime yaradı. Evet, yoruluyorum ama çok şükür hareket oluyor. Eski haliyle bıraksaydım vitrini, içerideki ürünleri, üzerine uygun bir şey almasaydım daha belki de günlerce siftah yapmaya da bilirdim. İşimi artık söylemiyorum, satışımı da söylemiyorum. Kızıyorsunuz çünkü bana. Kiprik kıvırtıcısına silikon yaptım. Kırmıyor artık kipriklerimi ve böyle düzeltti. Ya, yorgunum. Lattemi içeyim. Sonra kalkayım şu sehpayı bir sileyim. Bu sehpayı sürekli ben siliyorum. O yüzden bu camlı sehpayı burada istemiyorum. Bahçede restorandan gelen bir sehpa ayarladım aslında ama Yusuf da onu istemiyor. Bunu istiyor. Ben de tabii kendi alanı olduğu için saygı duyuyorum. Israr etmiyorum. Saçımın perçemini fönledim. Kızlar öyle söylemişti, böyle daha hoş durur diye. Öyle olunca bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Saç kürüm bitti. Yağım. Ondan bir tüp götüreceğim. Bugün bir tane de sattım. Lena'ya sattım. Lena mıydı onun ismi ya? Lena'ydı, evet. Lena. Bir tane de Svetlana var. Karıştırıyorum onları. Biri karşı otelde kalan, biri de çocuğu YouTube yapan. Demiştim ya Tekirova'da villada kalıyorlar diye. Artık yavaş yavaş bende hafızalar isimlerde karışmaya başladı. Çünkü hepsi böyle Naila, Ayla falan bitiyor. Svetlana, Luba, Nina, Luda. Bu şekilde hep Ayla bitiyor. Çarşı çok sakin. Kimsecikler yok. İnşallah bugün sıcak su olur da duş alırız. Yani çünkü aşağıdaki kiracılar herhalde diyorum ki suyu açıyorlar ve açık suyu unutuyorlar bence enerjiyi. Annemi geçen uyardım, dedim ki görürsen uyar lütfen. Bunun ayıbı sayıbı yok çünkü biz de işten geliyoruz ve bize su kalmıyor. Ortak kullanıyoruz su enerjisini, enerjideki suyu. Biz de işten geliyoruz, haliyle havalar ısındı ve istiyoruz ki bir duş alalım, bir rahatlayalım falan. Bilmiyorum kayınvalidem gördü mü yok mu, o da işte hastaydı, hastane hastane derken. Biz denk gelemiyoruz. Onların saatleriyle, çalışma saatleriyle bizimkiler farklı. O yüzden hiç denk gelemiyoruz. Denk gelsek hem tanışacağım hem de rica edeceğim kızlar. Yani suyu anlıyorum. Siz de işten geliyorsunuz ama biraz daha şey kullanırsak tüketimi. Dediğim gibi bunun ayıbı sayıbı yok yani. Gayet normal bir konuşma olacak ama göremiyorum kızları bir türlü. Luba'yla karşılaşıyoruz sık sık. Çünkü Luba'yla hem eve geliş saatlerimiz çok yakın, 10 civarı. Hem de işe gidiş saatimiz yakın. 10'a çeyrek kala falan gidiyor o da. Biz gerçi artık yavaş yavaş daha erken gelmeye başlayacağız. Hem sabah turist kahvaltıdan sonra böyle bir tur atıyor çarşıyı. Yani benim işim için iyi olacak. Hem de Yusuf'un işleri biraz geç başlıyor bana göre ama benim sabah şeyinde bir siftahım falan oluyor.
O yüzden sabahları da erken gelmeye çalışacağım ama nasıl yetiştireceğim? Akşam saatindeki müşteriye kalmam lazım. Öğlen saati sürekli yoruluyorum. Bir şey hareket halindeyim. Ütü falan. Gerçi şimdi buralar bir dağılsın bu ütü mütü işi. Her şey yerleşsin. Bence bu kadar yorulmayacağım. Müzik bu taraftan çok yüksek geliyor. İnşallah söylediklerim anlaşılmıştır. Lattemi de soğutmadan içeyim. Yusuf çalışıyor. Sohbet ediyorlar. Lattelerini içiyorlar. Doğan da sonra tıraş eder. Sonra saat 10-11 gibi gideriz herhalde. Bilmiyorum. Bakarız duruma göre. Önemli olan Aras gitti ya. Karnını da doyurdu. Latte köpüklü. Az kaldı bunlar. Birkaç tane kaldı. Çünkü müşterilere sürekli ikram ediyoruz. Yine yenilemem lazım. Yarın şeye gideceğim. Şoka gitmem lazım. Türk kahvesi alacağım annemin oraya. Çünkü müşterilerimize ikram ederken Türk kahvesini oradan yapıyorum. Evet, kahveyi çayı buradan yapıyoruz, götürüyoruz ama ikramlık. Ama Türk kahvesi makinem olmadığı için annemin oradan yapıyorum. Ondan dolayı da hani zaten benden para almıyor ama en azından Türk kahvesini alayım böyle ağırlık olmasın diye. Annem sebzeli yemek yapmış, fırına koymuş patates şeyli, kıymalı patlıcan falan. Gitmeden yemek yiyip gideceğiz. Çünkü evde gidip hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum. Bu analar iyi ki var. Gerçekten ömürleri uzun olsun. Başımızdan Allah eksik etmesin. Ben size Selime Sultan'ın saçını hala gösteremedim. Sapsarı, o kadar tatlı ki. Ama şu anda tabii müşterisi var. Yani siparişi var, hazırlık yapıyor. O yüzden şimdi çekemem. Yorgunum zaten, hiç kalkamam. Böyle yayıldım. Puantiyeli elbiseyi birazcık taşıdım. Sonra akşam oldu, serin oldu. Sivrisinek başladı. Bacaklarım uzun kapalı olsun diye tulumumu ve gömleğimi geri giydim. O elbiseyi ayırdım kendime. Bu gömleği de ayıracağım kendime. Bunun aynısından bir tane siyah buldum. Onu da şimdi ütüleyeceğim. Gösteririm size. Onu da eve götüreceğim. Kendime alacağım. Hoşuma giden parçaları, bana uyan parçaları götürüyorum. Gardırobumu diziyorum. Neden olmasın? Yaz gününde böyle askıların üzerine de hafif güzel olur diye düşünüyorum böyle. Keten, pamuk gömlek.
Sevgili kankam burada tıraş etmiyorum.
Senin ikizin ama şey, esmer ikizin. Sen beyazsın, o esmer.
Evet, aynen.
Bu yaşlı modeli, ben genç.
Bakın tişörtleri. <laughs> Evet.
Ben 10 yaşta.
Aramızda 10 yaş var.
Saçtan dolayı. Doğru, hakikaten kaç yaş var Doğan?
Bizim aramızda tam 10 yaş var.
Ya yalan söyle, 2 yaş var ya.
O senden, sen ondan büyüksün aşkım ama
Ya 2 yaş
Tabii ki
10 yok.
var.
Yusuf abi. Yusuf abi.
2 yaş büyük.
2 var.
Ya bırak Allah'ın ne ki yaşı.
2 yaş.
10 yaş var. Net 10 yaş var.
<laughs> Ya bırak.
Çıkar kimliğini. Getir abi.
Çıkar hadi. 87'liyim.
Doğan, ben 80-91'liyim. Sen benden bir yaş küçük olamazsın.
90'lıyım ben işte bir gel.
<laughs> Çıkar.
Yusuf da 79'du.
Koy şuna.
Kaç yapıyor? 11 yaş var aramızda işte.
Yok be Doğan. Tamam, sen kendine iyi bakmışsın. Bunda okeyim. Tamam mı? Sen kendine iyi bakmışsın. Esma seni yıpratmamış, onda da okeyim.
He, Esma sağ olsun.
Helal olsun, selam olsun izliyorsa.
O da adam ya yaşlanmaz abi.
Evet izler.
Benim kocam da biraz işte yıpranmış.
Hayat mücadelesi.
Arkadaşlar.
Hele gül bakayım, kırışığın da var kanka, şimdi yapma.
Ben abi benimki güneşten ama Nigar, ben
Var güneşte.
He ya.
akşama kadar güneşin altında çalışıyorum.
<laughs> Evet, kaptan ya bu arada.
Bu adam güneş görmüyor.
Arkadaşlar şimdi bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs>
Antalya Göynük'e gelin. %50 indirim var paraşütlerin hepsinde.
O kadar.
<laughs>
Ya ben zaten yetişemiyorum, işleri yetiştiremiyorum abi.
Vallahi şimdi he tatile vallahi.
Bir de indirim yaparsan bana zaman var ya ben yanarım. İndirim yok abi.
Ya canı sağ olsun de. Nigar'ın izleyicilerin canı sağ olsun de.
Ama Nigar'ın, evet Nigar'ın izleyicilerine ufaktan bir %10 gibi bir indirim
Ha. Ay
%10,
yapabilirim.
cansın.
evet %10.
Allah razı olsun.
Paraşüttür, jet ski'dir, turdur, yat
Evet, Göynük'e gittiğiniz zaman
Doğan Bey ne yapıyor anlatsın.
turudur.
Kaptandır kendileri.
Evet.
Büyük bir otelde, Göynük'ün en iyi otellerinden birinde.
Bir tane değil, bizim 10 tane otelimiz var Nigar.
10 tane otel tabii.
Şeyleri, su sporlarını.
Yani yaklaşık 15 bin, evet 15 bin kişiye hizmet veriyoruz orada biz.
Ya lütfen. Bu taşkın familya böyle işte kızlar. Ay esneme aşkım kameranın karşısında.
Evet kesinlikle.
Uykun mu geldi, ne oldu?
Yoruldum hayatım ya. Gerçekten fazla.
Ben de yoruldum.
Kendi söküğünü dikemiyor. Ne diyorsun tıraşlı gezme haline bunun?
He.
Ne yapayım ben sen yoruldum.
Götüreyim seni berbere.
Bir ara gidelim.
<laughs> Sen iyi toplamışsın bunun sakalını ama. Sen barada bırakıyorsun böyle şey.
Ama yakışmış ama değil mi?
Ben seviyorum sakal ya.
Evet, Süleyman Sultan Süleyman
Yakışmış.
Ne yapalım ya işte.
tarzı. İkisi de aynı tişörtü giyince dedim dur kameralara çekeyim hem hatıra kalsın.
Uğraşıyoruz. He.
Bunlar güzel anılar be. Seneye izleriz. Ne kadar fark atmışsınız görürüz.
Değil mi?
Geçen seneki videonuz var bende. Onu da izleteceğim bir ara size. Hatırlıyor musun şeye gelmiştik.
Kartopuna gittiğimiz videoyu da izleyelim ya orada bir. Hani Yusuf abi kafasını karın içine gömmüştüm ya ben orada.
He ya. La şaka maka senle bayağı videolarımız var bizim.
Evet, çok öyle.
Değil mi?
Valla.
Evet.
Video çekeyim diye düşünüyorum.
Sen mi?
Ya bırak, nerede yetişeceksin?
Çekeyim başka.
Sen o abi dükkanı hiç yapamıyorsun. Nasıl çekiyorsun?
<laughs> Müşteriye daha.
Zaman yok mu hocam?
Neyse hadi vedalaşın.
Senin zaman yok. Tamam.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Buradan hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Aynen.
Nazarlarınızı, nazar boncuklarınızı şöyle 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 bırakalım maşallah sülalemizin yakışıklı olanları.
Aynen. Teşekkür ederiz.
İyi insanlardır da bu arada hakikaten kadının kıymetini bilen, çapkın asla olmayan.
İki kişi.
Taşkınlar genelde çapkındır.
Ama biz hariç.
Yani amcasının oğlu bu arada eşimin. Ve bunlar hariç. Bunlar sadık adamlar.
Biz kesinlikle.
Çalışkan adamlar.
Eve nasıl gideceğiz diye düşünüyorum.
Ha?
Eve nasıl gideceğiz diye düşünüyorum. Akşam olsa da eve gidelim.
Değil mi yorgunluktan ne çapkınlığı.
Vallahi eve nasıl gideceğiz diye düşünüyorum.
Maşallah maşallah diyeyim. Haydi kızlar, ben de ütüyü bitireyim, ondan sonra evimize kayıyoruz. Yavaş yavaş toparlayalım.
Aynen.
Saat 11 oldu.
İyi akşamlar.
Aynen toparlı.
Bebişler evimize geldik. Saat 12'yi geçiyor. 12 gibi evdeydik. Kayınvalideme bir uğradık. İlaçlarını falan kontrol ettik. Aras orada uyuyakalmış. Aras'ı yukarıya getirdik. Şimdi çantamı toparlıyorum. Hırkaları falan geri koyuyorum ki yarın akşamları serin oluyor, giyiyoruz. Puantiyeli elbisemi getirdim. Çamaşır makinesi çalıştırdım. Güzelce bir duşumu aldım. Saçlarımı hemen güzelce bir tarayacağım. Çünkü ertesi güne çok karışıyor taramadığım zaman. Şimdi sizinle vedalaşayım. Ondan sonra da montaj yapacağım. Pazar değil, yok. Cuma günü izlediğiniz videonun devamını atamadım bugün. Yani Cuma günü saat 12 çeyrek gibi attım video. İkincisini çekeceğim dedim. Çektim ama yetişmedi. Yarın artık yapacak bir şey yok. Yani bir gün arayla izlemiş olacaksınız. Bir günde birer video ama. Yine de yetişiyoruz.
Özür dilerim. Kızlar işten ayrıldılar. Diana'yla biz hani yolumuza devam etmeyince onlar da Aya da Diana için işi bırakmaya karar vermiş. Anladığım kadarıyla sadece mesaj yazmışlar anneme ve bana. Özür dileriz böyle olduğu için ama biz ayrılıyoruz. Sadece kuru bir mesajla. Üzücü. Bu kadar birikim olan bir arkadaşlıkta bu şekilde davranılması birazcık bana nankörlük gibi geldi ama hayırlısı tabii ki. Yani bir anda her şey gelişti. Dükkanı kapatmadan bir yarım saat önce mesaj atmışlar. Onlar biliyorsunuz bugün izinliydiler. Kemer'e gitmişlerdi dün geceden. Diana'nın ablası gelmişti. Onlarla buluştular falan. Herhalde ortak bir karar aldılar. Ablasıyla falan da konuşmuşlardır muhtemelen. Çünkü Diana ile yolumuza devam edemeyince Aya da ona bağlı olduğu için, yani bağlı derken onlar genelde beraberler biliyorsunuz. Sessizce eve gelmişler. Eşyalarını almış gitmişler. Gittikten sonra da bize mesaj yazmışlar. Bu yaşımda bir şey daha öğrendim kızların sayesinde. İyilikten maraz doğarmış. Ben arkadaşlığıma devam etmeyi düşünmüyorum. Çünkü hem bana hem anneme yapılmış bir saygısızlık olarak görüyorum. Bunu insan gibi oturup konuşabilirdik. Aya'nın annemi bir şekilde yüzüstü bırakmasına hiç gerek yoktu. Ya bir de yarın hani geri çalışacağız, çalışmaya geleceğiz diye ayrıldılar. Komik insanlara güvenmemeyi bir kez daha öğrendim. Sağlık olsun, haklarında hayırlısı olsun, yolları açık olsun. Bir yandan ne yalan söyleyeyim, gerçekten iyi hissettim. İyi hissettim çünkü Diana son zamanlarda artık gerçekten beni strese sokuyordu. Yalan yok. Hareketleri, işe olan özensizliği ve başına buyruk tavırları üzüyordu beni açıkçası. Bu konuda tek annem için üzüldüm. Çünkü Aya gerçekten iyi çalışıyordu. Anneme çok yardımcı oluyordu. Eli ayağı olmuştu resmen. Annem için çok çok üzüldüm. Onun dışında kimse için üzülmedim. Yapılan hareketin doğru olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bu şekilde gidilmemeliydi. İşe geri gelecekmiş gibi çıkıp bir de o kadar <laughs> uyanık ki dün avans alıyor. Parasını içeriden çekiyor, avans istiyor. Kemer'e gideceğiz diye. Yani işten ayrılacağını falan söylemiyor. Çok kurnazca bir hareket. Hiç hoş değil. Aslında hiç kimseye kızmıyorum. Kendime kızıyorum. Böyle insanları hayatıma, aileme soktuğum için, annemi böyle yarı yolda bırakmalarına izin verdiğim için sadece kendime kızıyorum. Dediğim gibi sağlık olsun. Her şer görünen de bir hayır vardır eminim. Asla arkalarında kötü bir şey söylemiyorum ama yaptıkları hareketin çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Hayırlısı, yolları, izleri açık olsun. Umarım bizden çok çok daha iyi işverenler bulurlar. İnşallah hayatlarında mutlu olurlar.
Ne yapacağız? Anneme en hızlısından bir eleman bulacağız. Çünkü annemin elemana ihtiyacı var. Biz ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Sırtımda resmen oturan öküz kalktı gibi hissediyorum. Ve malzemeler ne olacak? Ben Diana'ya güvenerek 30 bin liraya yakın malzeme sipariş verdim. Sorun değil. Ne yapılır? Bugün zaten söylemiştim ya size, en kötü ihtimal hani ya çalışan birini buluruz ya da kendim öğrenirim. Belki arkadaşlarımın bana attığı bu kazık sayesinde bir meslek sahibi daha olabilirim. Kışın belki tırnak öğrenirim. Belli olmaz. Bu konu üzerine daha fazla konuşmayacağım. Yeterince konuştum bence. Sizleri öpüyorum. Yarın yorucu bir gün gene beni bekliyor. Hepimizi bekliyor. Hepimiz yoruluyoruz. Bir tek kendimi böyle şey yapmıyorum. Demiyorum ki kendimi soyutlamıyorum yani. Hepimiz eşit şartlarda yoruluyoruz. Kimimiz belki bazen daha çok yoruluyoruz. Hepimizin işleri çok zor, yorucu. Ve bu annemin, kardeşimin, Yusuf'un ve benim işime baktığım zaman en yorucu, en az yorulan benim. Beni sadece şimdi bu 2 günlük mal indirdik, kaldırdık, mal açtık, tozuymuş, orasıymış, burasıymış, ütüsüymüş, yerleştirmeymiş. Bu beni yordu. Yoksa ki benim işim rahat. Asıyorsun, müşteri geldikçe satıyorsun. Yani annemlerin ve Yusuf'un işlerine göre benim işim en rahatı. Gene şükretmeliyim, asla nankörlük etmeyeyim. Şükür Allah'ıma. Dükkanımızı kapattık, geldik. Yarın tekrar bir gün başlıyor. Yarın Aras Buzu'yu götürmeye çalışacağım. Yine evde bırakmak istemiyorum. Beraber kahvaltımızı falan yapıyoruz. Gözümün önünde oluyor, iyi oluyor. Bilgisayarda çok haşır neşir olmuyor. O da güzel oluyor. Sizleri çok öpüyorum, çok seviyorum. İyi bir gün diliyorum. Muhtemelen bu videoyu sabah saatlerinde izlemiş olacaksınız. Günün devamı çok güzel geçsin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.